on dört Şubat hediyesi aldım. Malum sokağa çıkma yasağı var. Ee, en yakın marketten aldım ben de hediyemi. Bakalım beğenecek mi? Hadi bismillah.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk. Aşkım hediye aldım.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Yemek yapıyordum.
İyi bakalım.
Gel mutfakta aç. Ne aldın aşkım?
Ne yemek var akşama?
Pırasa.
Ha, iyi güzelmiş. Acıkmıştım.
Aa, sıvı yağ almış. Bol bol patates kızartacağım. Çok sevindim.
Nasıl, beğendin mi hediyemi?
Evet, beğendim. Hem de çok beğendim. Teşekkür ederim.
Ha, afiyet olsun aşkım. Bol bol patates kızar.
Bol bol patates kızartacağım.
Malum dolar artınca yağ fiyatları arttı. Bir zahmet dolar düştüğü için yağ fiyatları da düşse iyi olur. Buradan sesleniyoruz.